Merhaba arkadaşlar, Redmi Note sekiz Google hesabı kırmayı göstereceğiz D F T Pro üzerinden. Xiaomi Service'den Reset F R P'yi seçiyoruz. Redmi Note sekiz Pro'nun arka kapağını sökmemiz gerekiyor arkadaşlar, E D L modu almamız için. Cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz arkadaşlar. Bağladıktan sonra E D L modunu almak için E D L noktasına temas yapıyoruz. Sesi duydunuz arkadaşlar. Şu an otomatikmen aldı zaten. Gördüğünüz gibi verdi. Auto'yu alıyoruz. Redmi Note sekiz Ginkgo'yu seçiyoruz. Altta da Ginkgo'yu seçiyoruz. Reset F R P'yi seçiyoruz. Start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an ilerliyor.
Selamünaleyküm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırlandı şu an.